Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bütün kızlarımı bir araya topladım. Gördüğünüz gibi <laughs> hepsi birbirinden güzel. O kadar güzeller ki inanın insan bakınca böyle gözü gönlü açılıyor. Ee, bütün yaprak güzellerim tohumlandı. Ee, defalarca kestim. Her yeni çıkan filizlerde ee, her seferinde yine tohumlar açtı, çiçekler açtı. Ee, artık karışmamaya karar verdim. Çünkü ben ne kadar kesersem de o kadar yeni çıkan filizlerde hepsinde tohum oluyordu. O yüzden artık bırakmayı kestim. Yani kesmeyi bıraktım. Bu lafı tam tersine söyledim. Ee, şurada görmüş olduğunuz çok taze, çok güzel. Burada hiç tohum olmadı. Ee, bir kök, iki renk. Gördüğünüz gibi bu ikisi farklı. Bu ise tamamen farklı ama ikisi tek kök halinde. Ee, buradaki aldığım zaman şurada dört tane var. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört ayrı saksıda ben bunları aldığım zaman her biri farklı bir renkti. Ee, şu anda gördüğünüz gibi dördü aynı renk olmuşlar. Ee, sanırım bu da yerinden kaynaklanıyor. Şunun rengi biraz daha koyu, e, kırmızı küçük küçük benekleri var. Bunun yine aynı şekilde bir rengi, sadece yeşili biraz açık. E, bunun içinde normalde kırmızı yoktu. Sadece sarı ve yeşildi ama onu da görüyoruz artık. Küçük küçük benekleri olmuş. Aynı şekilde öbürü de. Yani ben bunları aldığım zaman dört farklı çeşitti. Şu anda dördü de aynı olmuş. Şu ikisi tamamen farklı. Şu ikisi birbirine çok benziyor ama renkleri farklı. Yaprak şekilleri benzese de renkleri farklı arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Ee, böyle koyu bir bordo rengi var. Öbürü zaten ben buna bayılıyorum. En sevdiğim bu. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Burada yine birkaç tane farklı çeşit var. Ee, mesela şu, şu, şu ve arkadaki. Bunlar da farklı. Burada da dört tane yine aynı olmuş sanırım yine. Bu da yerinden kaynaklanıyor. Çünkü ben bunları aldığım zaman tamamen farklıydı birbirinden. Şu anda hemen hemen hepsi aynı olmuştu. on iki çeşit almıştım. Ee, ilk çektiğim videom da vardı. Şu anda bu farklı. <laughs> En arkada bir tane var. O farklı. Şuradakiler hemen hemen hepsi aynı olmuş. Hepsi birbirinden güzel. Ve bunu da e, Bir hafta önce ben bunu e, köyden getirmiştim. Bir hafta değil, hatta iki hafta oldu. Bir hafta da suda köklendirdim. Şimdi tuttuğundan eminim. Ben bunu zaten e, ayrıyeten videosunu çekmiştim. Hem köklendirilmesi hem de e, toprak dikimi. Sadece kırmızı toprak kullandım. Yani bahçe toprağı kullandım. Bu çiçekler e, toprak seçmiyorlar. Hangi toprağa dikerseniz o toprakta gayet güzel bir şekilde gelişiyor. Çiçekleri bu şekilde, hepsinin aynı. Yani yaprakların rengi farklı olsa da çiçeklerin rengi gördüğünüz gibi hepsi lila. Hatta bu biraz daha büyük olmuş. Ben hepsinden tohum alıp tekrardan e, çimlendirmeyi düşünüyorum. Ne kadar kessem de bir önceki videomda kestiğimi gördünüz zaten. Bakın her yerinden belli oluyor. E, iyi yaptın diyen de vardı, kızan da vardı, niye kesiyorsun diye. Ben bunları kesersem e, daha güzel sonuç elde ederim diye düşündüm. Tabii ki yine güzel oldu ama yine beklediğim gibi değil. Çünkü şöyle göstermek istiyorum. Bakın e, yeni çıkan filizlerde bile tohum var. Sanırsam bunları aldığım zaman kart zaten yeterince büyük olduğu için tohumları vardı. O yüzden ne kadar üstten kessem de her yeni çıkan filizlerde hepsinde tohum var arkadaşlar. Böyle uzaklaşarak göstermek istiyorum. Ee, burada başka bir konuya daha da değinmek istiyorum. Çok çiçekcoşturan istiyorsunuz bende. Ben çiçekcoşturan bilmiyorum. Ben çiçeklerimi herhangi bir şey kullanmıyorum. Çiçeklerime sadece e, su ve güneş. Doğru alanda sulama yapıyorum ve yeteri kadar güneş aldığında çiçekleriniz zaten kendiliğinden coşacaktır. Eskiden kullanmış olduğum e, bitki besinleri vardı. Yaklaşık bir iki sene kullandım. Hiç faydasını gördüğümü söylemeyeceğim. Sıvı gübre kullanmıştım. Baktım faydası yok, bıraktım. E, nasıl anladım bunu da? Bazı çiçeklerime veriyordum, bazı çiçeklerime vermiyordum ama her ikisi de aynı şekilde büyüyordu ve aynı şekilde gelişiyordular. O yüzden faydası yok diye düşündüm. Vermeyi kestim, artık vermiyorum. Zaten diğer kürlere de pek inancım olmadığı için hiç denemedim arkadaşlar. Ee, çiçeklerime ben sadece çay veriyorum. Hepsine de veriyorum. Ama özellikle yaprak güzellerine veriyorum. Ee, bu da çiçeklerinizi coşuyor değil. Yani coşturmuyor çiçeklerinizi. Sadece e, benim bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla istenmeyen böcekleri toprakta uzak tutuyor.
Ve yaprak güzellerin rengini biraz daha koyulaştırıyor. Ee, şu yeşil olanlara hiç vermedim ama diğer hepsine veriyorum. Özellikle bunlar için çay yapmıyorum. Sabah kahvaltıda kalan çayımı örneğin bir bardak kalıyor. Bir bardağını bir saksıya döküyorum. Sonraki gün başka bir saksıya, sonraki gün başka bir saksıya. Burada iki üç günlük <laughs> kalan çayım vardı. Şuraya koydum. Şişenin içinde kendim <laughs> göründüm. O yüzden hemen bıraktım. Buraya koydum. Çiçeğim sulandığı zaman, yani susadığı zaman hemen açıyorum, veriyorum. Ben şimdi hatta beraber verelim. Kapağını açayım. Ee, bunun çiçeklere herhangi bir zararı yok. Aksine faydası var. Dediğim gibi coşturmuyor, koşturmuyor ama e, rengini koyulaştırıyor. Yaprakların rengini koyulaştırıyor. Çayım bu arada şekersiz ve soğuk çaydır. İçinde şeker olmasın ve sıcak vermeyin kesinlikle. Şöyle iki üç günlük biriktirdim. Ee, şu anda sabah hepsine su verdiğim için e, toprakları hepsi nemlidir. Ben de bakıyorum hangisi kuruysa kurumuş olanlara veriyorum. En arkadaki toprağı kurumuştu. Elim ona yetişmiyor şu anda ama şuna verebilirim. Ee, sadece şeyini değil, suyunu değil, yani çayını değil, gördüğünüz gibi torfunu da bu şekilde içine döküyorum. Ee, dediğim gibi bunun şey yok, herhangi bir zararı yok. Fayda olarak ise tekrar ediyorum, çiçeklerinizi coşturmayacak, koşturtmayacak. Ee, benim göz, gözlemlediğim kadarıyla rengini daha da koyulaştırıyor ve istenmeyen böcekleri topraktan uzaklaştırıyor. Faydası bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz diğer çiçeklerinize de verebilirsiniz. Dilerseniz sadece yaprak güzellerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu videoda bütün yaprak güzellerini bir araya getirmek istedim. Bir araya gelince bayağı da çok oluyormuş. Hepsi çok güzeller. Başka bir çiçek videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.